Merhaba arkadaşlar, ben İlyas İkinci. Daha önce çelikten köklendirme yaptığımız ve videosunu paylaştığım köklendirme çalışmalarım var. Yani bugün için saksıdan boşaltacağız. Oğlum şöyle. Bakalım şimdi çeliklerimiz köklenmiş. Kıpırdatma oğlum, tamam mı?
Baba. Mama. Baba, ben ben Dudu dişmek için mi adım dedim.
Şimdi başıma geliyor böyle bir şey. Bunlar yeşerme var ama henüz
Geçer.
yok, burada da yok.
Dudu.
Burada da aynı şekilde bir hafiften patlamış ama henüz kök çıkmamış.
Hı hı. Baba.
Diğer saksımıza bakıyoruz. Şunları şu kenara koyalım. Oo.
Hı. Baba, baba,
Sakin.
baba, baba,
Ne dökülmüş? Kırılmış. Evet. Çekiyor mu oğlum?
Geç.
Bunları da görsünler. Bunları da görsünler.
Bana baba dur.
Evet.
Baba şöyle de söyleyeceğim.
Kıpırdatma. Tamam. İyi çek oğlum.
Bunda yok köklenme.
Burada.
Burada bir tane var. Bunda da yeni köklenme var. Başka var mı? Bakalım altında. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar köklenme. Perlitte yaptığımız köklendirme çalışmalarımız arkadaşlar. Neticesi bu. Dediğim gibi burada karadut var. Bu sebepten dolayı bunu şu an sökmüyorum. Bir tane daha var. Onda da karadutlar bayağı büyüdü.
Dada tut.
Onun da tekrar videosunu ekleyeceğim.
Dada tutma. Dada tut severim dada.